Ölünceye kadar da saklı tutacağım bu anıyı. Hapsedeceğim tüm mutlu anılarımı. Kalbimde, gözlerimde, gözlerinde.
Bence budur.
Çok etkilendim.
Sağ olun.
Sen metne çok inanmışsın ya.
Konsantre oldum, ne bileyim.
Çok güzel oynamışsın.
Aferin canım benim.
Anlaşmayı imzalayalım artık. Ne diyorsunuz Barış Bey?
Tabii, hemen.
Aa, bir okusun önce Cemre.
Ben bir göz atmak isterim.
Hay hay.
Kendi yanlış anlamayın ama bize herkes herkes diyor ki sakın sakın okumadan imza atmayın diyorlar. Kusura bakmayın yani size güvenmediğimizden değil ama dünyanın da bin türlü hali var.
Tabii ki, buyurun.
Şu işi çabuk bitirelim de beraber bir yemek yiyelim, ne dersiniz? E tabii vaktiniz varsa.
A- aslında olabilir. Bugün bizim başka bir işimiz yok.
Buna sevindim.
Tabii. Evet, şöyle şuraya bir imza alabilir miyim?
Enteresan bir kız. Değil mi?
Çok iyi resim veriyor.
Çok beğendim gerçekten. Bu yüzü kataloglarda da kullanalım.
Harika olur. Slide gösterecektim bana. Hazır değil mi daha? İzninizle. Hemen geliyorum.
Başka?
Başka yok, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun bir tanem.
Bunu da buyurun. İşiniz tamamlandığında üç bin liralık bir çek daha alacaksınız.
Öyle mi?
Evet, iyi günler.
İyi günler.
Cemre.
Altı bin lira. Altı bin lira duydun mu?
Bence geç alınmış bir karar seninki. İsteseydin şimdiye kadar bu yolda çok ilerlemiş olurdun.
Ben söyledim ama.
Macera olsun diye yapmak istemedim. Kendimden emin olmak istedim ondan.
Gerçekten ne istediğini bilmek de önemli tabii.
Neyse canım. Ne demişler? Geç olsun temiz olsun. <laughs> Acelesi yok. Daha çok genç.
Çok genç, çok güzel, akıllı, kararlı. Kızınızla gurur duyuyorsunuzdur.
Yani bu konuda tevazu gösteremeyeceğim. Evet. Çok gururlanıyorum.
Başarına şimdiden kadeh kaldırmak istiyorum.
İnşallah sizi utandırmam.
Yo, sana güvenim tam.
Aman yavaş yavaş. <laughs> Hayır alışkın değil şimdi çarpar marpar Allah muhafaza. <laughs>
Seramik reklamında oynayacakmışım. O söylediğim lafların hepsi banyo fayansı içinmiş. Çok şaşırdım.
Evet.
Yeni ürün değil mi?
Büyük bir iş bu. Ürünü önce Avrupa'da pazarlamaya başlayacağız. Orada da lansmanlar olacak.
İster misin seni oralara da çağırsınlar?
<laughs> Tabii ki. Siz de Cemre'nin yanında olursunuz.
Gerçekten mi? Yani tabii ben çok isterim ama...
İlk Paris'ten başlayacağız.
<laughs> Paris. En çok görmek istediğim yer. E, tabii biz filmlerde falan görüyoruz tabii değil mi? Ama Avrupa'nın en güzel şehri bence. Bize de kısmet olacak inşallah. Romantik şehir. Orada çok güzel vakit geçireceksin eminim.
Nişan tarihiniz belli oldu mu?
Aa evet, iki hafta sonra.
Bir şey kalmamış.
Bizim evde büyük bir davet vereceğiz.
Ne güzel. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ben de şimdiden Venüs Hanım'la size kadeh kaldırayım o zaman.
<laughs> Çok tatlısın.
Hayırlı olsun.
Ya keşke toplantıya gitmek zorunda olmasaydım.
Geç kalmadınız inşallah.
Yok, yetişirim.
E kalkalım o zaman, size daha fazla mani olmayalım. Nazik davetiniz için çok teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim. Beni kırmadığınız için. Buyurun.
Mersi. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler efendim. Barış Bey teşekkür ederiz. İyi günler efendim.
İyi günler. Sen hanımefendileri bırak.
Hiç gerek yok.
Aa niye? Evinize bıraksın sizi.
Biz eve gitmeyeceğiz zaten. Annem hazır ara vermişken biraz gezelim.
Eh, siz bilirsiniz. O zaman ben hoşça kalın diyeyim. Tekrar tebrik ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hanımefendi, sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Aynen. Yani ben de çok memnun oldum. Her şey için çok teşekkürler.
Ne demek, rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Hadi.
Dur adam gitsin.
Anne bir de el salla istersen. Ay salladın vallahi.
Ay ne şahane adam, zengin, kibar.
Nişanlı. Bir şey umudu etme diye hatırlatıyorum.
Sen de böyle biriyle evleneceksin inşallah.
Ha, sırada bekleyenlerin içinden seçeceğim birini.
Dalga geçme bak. Koskoca firmanın reklamında oynuyorsun. Bundan sonra artık senin çevren değişecek, hayatın değişecek yavaş yavaş. Sen artık bambaşka bir yola girdin. Bundan sonra kimse tutamaz seni, hiç kimse.
Sen de hemen havaya girdin ha.
Niye binmedik ki şunun arabasına? Şimdi işin yoksa ta iskeleye kadar yürü. Oradan motora bin, motordan in dolmuşa bin.
Hemen karşıya geçmeyelim. Önce şu çeki bozduralım, sonra da biraz alışveriş yapalım.
He, bulduk parayı, hemen harcayalım.
Ya sana hediye almak istiyorum.
Ay istemiyorum ben hediye behiye. Tut paranı, hemen çarçur etme.
Ya içimden geldi anne lütfen.
Ay her şeyim var benim Cemre.
E kremlerim bitti diyordun. Makyaj malzemesi alayım. Ha? Böyle nemlendirici tonik, serum falan. Hı?
Hayır diyemeyeceğim şeyi nasıl biliyorsun eşek?
Ay telefonumu açmadım.
Aman ben açmayacağım şimdi, uyduruk bir fön için çağırmasınlar beni. Şöyle iki satır bir sefa yapalım değil mi? <laughs> Sen kimi arıyorsun?
Kuzey'i soracağım.
Güney mi arıyorsun? Arama. Ay, sıyrıl artık kızım şunlardan ya. Sıyır kendini.
Ne oldu? Yüzüne mi kapattı?
Açmıyor. Duymuyor herhalde.
Hı. Duymuyordur, duymuyordur.
Neyse ararım birazdan.
Ya arama. Fırsat bu fırsat işte. Soğut arayı.
Anne kardeşi hasta.
Gitmişsin dün koşmuşsun hastanelere. Yapmışsın insanlığını yeter. Daha fazlasına ne gerek var? Boş ver. Bırak artık şunları ilgilenme. Onlar da yerlerini bilsinler. Hayır bundan sonra kuzeyden güneyden sana ne? Onlar senin dengin mi?